Herkese merhaba arkadaşlar. 5 Şubat 11 Şubat haftalık burç gündemi Koç burcuyla başlıyorum. Bakalım Koç burçlarını bu hafta neler bekliyormuş. Beni takip edip etkileşim bırakan arkadaşlarımın niyetine bir çekelim şöyle. Güzel. Sevgili Koç burçları. Şimdi bu hafta böyle sizi bence ani böyle ama planlarınızda olmayan ani yolculuklar bekliyor. Sanki böyle aklınızda yok bu gitmek ya da işte bir yeri ziyaret etmek, biriyle görüşmek aklınızda yok ama sanki böyle aniden gelişen olaylar neticesinde ben sizde bir yer değişikliği görüyorum. Bir yerden bir yere gitme, önemli biriyle görüşme, önemli biriyle buluşma gibi bir şey görüyorum. Ve hani bu şey böyle tamamen kadersel. Yani dedim ya planlarınızda yok. Tamamen kadersel bir şey aslında. Nasıl olduğunu kendiniz de anlamayacaksınız. Hani bu olay nasıl bu raddeye geldi mesela. Atıyorum konuşmak, görüşmek istediğiniz biri vardır. Ama hani iletişiminiz yoktur. Bu hafta iletişim kurarsınız. O kadar hızlı ilerler ki bir şeyler. Bir bakarsınız hafta sonuna görüşme planı yapılmış. Bu tarz bir şey olacak bu hafta size. Onu söyleyeyim. Fakat bir şeylerin hızlı ilerlemesi sanki gözünüzü de birazcık korkutacakmış gibi geliyor bir kısmınız için. Diğer kısmınız için ise bir şeyleri fazla kafaya taktığınızı görüyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Bu toplumsal olaylar da olabilir, aile işleri de olabilir. Gereğinden fazla yükleniyorsunuz. Yani yükün çoğu sizin üzerinizde ve siz bunu birazcık da gönüllü yapıyor gibisiniz yani. Başka insanların sorumluluğunu da kendi üzerinize alıyorsunuz. Bunu yapmayın, <laughs> yorulursunuz. Şimdi bu hafta böyle beklediğiniz bir konuda yani aslında siz duygusal bir haber bekliyorsunuz ama sizin beklediğinize göre bir tık daha düşük ökçeli bir haber gelecek. Yani şöyle ki sizin beklediğiniz kadar ciddi bir adım değil ama bir adım var mı derseniz bir adım var. Sadece siz birazcık daha duygusal, belki yer yer daha romantik bir adım bekliyorsunuz ama bu tarz değil hani bu size gelecek adım. Ve bu da sizi düşündürecek. Hani acaba karşımdaki benimle ilgili aynı şeyleri düşünmüyor mu? Ya da benim hissettiklerimi hissetmiyor mu? Benim duygu yoğunluğum daha mı çok? Acaba o benim kadar yoğun düşünmüyor mu diyebilirsiniz. Aklında kişi olanlar için bahsediyorum. Bu arada evli olanlar için de şunu söyleyeceğim. Bu aralar çok zorlandığınızı görüyorum. Özellikle Koç burcu açılımlarında bunu görüyorum. Evli olanlar bu aralar çok fazla zorlanıyor. Yani şöyle ki çok fazla yalnız bırakıldığınızı düşünüyorsunuz. Yani hayatta sanki her şeyi kendiniz yapıyormuşsunuz gibi, başka kimse yükünüzü hafifletmiyormuş gibi hissediyorsunuz sevgili evli Koç burçlarından bahsediyorum.
Evli ya da bir düzenli ilişkisi olan koç burçlarından bahsediyorum. Birazcık daha sorumluluklarınızı paylaşma açısından karşı tarafa isteklerinizi net belirtmeniz lazım. Yani siz sesinizi çıkarmazsanız bu durum böyle devam edecek. İsteklerinizi net bir şekilde ifade ederseniz daha kolay sonuç alırsınız gibi düşünüyorum sevgili koçlar. Aynı zamanda bu üçüncü grup için söylüyorum. Çünkü beni dinleyen bir sürü insan var. Evli var, aklındaki insan var ya da eksini düşünen var. Bu da üçüncü grup için söylüyorum. Eğer uzun süredir görüşmediğiniz, böyle haberleşemediğiniz, iletişiminizin kopuk olduğu bir arkadaşınız ya da ex flörtünüz ya da eski eşiniz var ise bu hafta ondan böyle bir haber alma olayınız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani net bir şekilde bir iletişim, hani belki kalbinizi kazanmak için ya da gönlünüzü almak için, hani belki siz şey diyebilirsiniz, artık iş işten geçti diyebilirsiniz ama o bir şansını deneyebilir, haberiniz olsun sevgili koç burçları. Bakalım, his kartı çekeceğim bir tane de. Bir de duygu kartına da bakayım. Duygu kartınız size neler söylüyormuş bu hafta. <laughs> Duygu kartınız kavuşmak arkadaşlar. Hani en başta dedim ya, ummadığınız bir görüşme, işte beklemediğiniz ani bir buluşma dedim ya. His kartınız da kavuşmak gelmiş. Ve bu hani beklenmedik anda bir kavuşma, bir buluşma ya da ex flörtler için söylersek, eskiden konuştuğunuz insanlar için söylersek de bir ilişkinin yeniden canlanması anlamına gelir bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınızdaki insan karşınızda olsaymış size dermiş ki, bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Yani karşınızdaki insan sizin ona güvenmenizi bekliyor sevgili koç burçları. Güzel geldi, bayağı güzel geldi. Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Etkileşim vermeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.